Evet sevgili arkadaşlar, Wsat olarak bir eğitim videosu hazırlamayı planladık ve bu eğitim planı için bir parkur planlandı. Bizzat ben planladım. Çalışmalar sonunda ortaya çıkan eğitim görüntülerinde bir şeyin farkına vardım. Erkan arkadaşımız sürekli benimle ilgili hoş olmayan eylemlerde bulunuyor. Şimdi bu videoda birkaç tanesini göreceğiz.
Çıktım. Atmayın, ben kaynaktayım.
Kaynak bozma atarım. Devam.
Evet, gördüğünüz gibi ilki tam olarak burada pistolünü bana doğru doğrultuyor. Teşekkür ediyorum.
Bozma.
Namlu ucu çıkarma. Pembe, pembe.
Amına koyayım.
Tamam.
Devam, devam. Öbür taraf, öbür taraf, öbür taraf. Pembe.
Devam, devam, devam.
Devam, devam, devam. Kur, mermiyi kur.
Tam olarak sıkıntısının bu olduğunu düşünüyorum. Atlayış mükemmel. Şimdi sizden sürünme etabı boyunca Erkan'a özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle en sonda sağ ve sol kulağıma pistolünü tutuşu çok manidar.
Ayağıma ne sıkın?
Bozma, bozma.
Devam, devam, devam. Süper. Hadi hocam.
Koş, devam.
İşte Erkan'ın son terbiyesizliği de bu.
Hadi.
Evet, Erkan kardeşim, video boyunca bana neler yaptığını gördük. Ben sadece şunu sormak istiyorum sana. Neden? Neden Erkan yani? Bana bir sebep söyle ne olur. Bir sebep.